Bu hafta ilginç bir karşılaştırma yapalım dedik. Etrafta daha çok görmeye başladığınız elektrikli scooterlar. Bunları kiralayabiliyorsunuz veya satın alabiliyorsunuz. Biz de ne yaptık? Bu ikisini karşılaştıralım dedik ekranlarınızda. Sevgili seyirciler, şimdi gördüğünüz gibi böyle sahildeyiz ve yanımızda da iki tane scooter var. Bu scooterlardan bir tanesi kiralık, bir tanesi ise sahip olabileceğiniz scooterlardan bir tanesi. Yani satın alınmış scooterlardan bir tanesi. Bunları son dönemde bu gördüğünüz sahildeki birçok sahilde görüyoruz. Artık ulaşım için kullanılan araçlar haline geldi. Bisikletlerin yanı sıra, elektrikli bisikletlerin yanı sıra bunlar da kullanılıyor. Şimdi bugün sizlerle beraber şöyle bir şey yapalım dedik. Bir bunları test edelim. Şöyle kısa bir test yapalım. Bakalım ikisi arasında bir fark var mı? Şimdi bunu karşılaştırmak için tabii ki tek başıma ikisini birden süremeyeceğim için bir yardım rica ediyorum. Editör arkadaşım İlhan'dan yardım rica edeceğim bunun için.
Merhaba Cem abi, nasılsın?
Merhaba, sen nasılsın? Evet, bir korona selamı da yaptık.
İyiyim abi.
Evet, yaklaşınca da şunu takayım madem.
Aynen öyle abi, maskemizden ayrılmıyoruz hatta.
Aynen öyle. Tamamdır, peki. O zaman başlıyoruz değil mi? Evet, gördüğün gibi şimdi kapışacağız ama görüyorsun bu yani arasında inanılmaz bir fark var değil mi?
Abi arasında inanılmaz bir fark var Cem abi. Yani
Tork anlamında da hem de kullanım anlamında da bir fark var. Böyle baktığımız zaman kullanıcı deneyimi olarak baktığımızda bu cihazda, yani satın aldığınız cihazdaki hem torkun daha iyi olduğunu görüyoruz hem de hızlanmanın, akselerasyonun daha iyi olduğunu görüyoruz. İkisi arasında baktığımızda dışarıdan bakarsanız bir fark yok ama işte kullanımda her şey değişiyor. Özellikle lastiklerde, süspansiyonlarda daha da değişiyor. Çünkü bir tanesi taksi gibi kullanılmaya başlanmış bir cihaz ama bir tanesi sizin cihazınız veya işte başka bir arkadaşınızın cihazı. Dolayısıyla aslında böyle bir fark var. Bunda da haksızlık etmemek gerekir. Çünkü her gün onlarca farklı insanın bindiği bir cihazla sizin bineceğiniz cihaz arasında haliyle bir fark olacaktır. İlhan, ne diyorsun? Yarıştık diyorum ben ama hani sanki
abi buna pek yarış denilmez sanki. Senin bir <laughs> ezici bir üstünlüğün vardı.
yani bu cihazla, kiralık cihazlar her gün kullanıldığı için, farklı insanlar da kullandığı için haliyle daha çok yıpranıyor.
Abi yıpranma payı çok yüksek. Performansı gayet iyi. Ben bununla her gün Taksim Baltalimanı gidip gelebiliyorum.
Taksim Balta Limanı.
Taksim'den Baltalimanı'na, evet abi, sahilde.
Ben kısa mesafe demiştim ama gördünüz kısa mesafe falan değil. Bayağı bildiğin ilçeler arası geziyorsun sen.
Tabii. %100 şarjla şey yapabiliyor. 1,5 saat kadar gidebiliyor.
Verdiğin parayla ilgili ne düşünüyorsun? Yani bunu mesela neden almak yerine Sadece kiralamayı tercih ediyorsun?
Abi yani benim olsun istemedim ya. Bineyim, daha pratik. Çünkü istediğim yerde bırakıp istediğim yerde alabiliyorum.
Bir yerde alıyorsun.
Bu özelliği beni en çok çeken kısmı.
Ne
Şarjı daha uzun gidiyor diğer şeylere göre. Çünkü şey de normal kişisel scooter kullanma deneyimim de oldu. Bunun şarjı biraz daha uzun gidiyor. Bir de şu özelliği var. Şarjı mı bitti? Bırak. Yenisini al oradan.
Bisikletli bir arkadaşımızı görmüş olduk. O da bizi sağ olsun bir ders verdi.
Evet, yolda.
İşte görüyorsunuz sevgili seyirciler, bakın ittiriyorum, deniyorum. Bunu go-kartlarda çok yaparlar sürücüler. Daha hızlı gidebilsin diye zaman zaman go-kart sürücüleri, profesyoneller bile yapar. Denedik ama gördüğünüz bisiklet maalesef bizden çok daha önde gitti. Demek ki neymiş? Bisikletlere karşı çok da denememek lazımmış şansımızı. Ki biz burada aslında biraz hız sınırlarını da aştık. Scooterlarla artık aşmamanız gereken hız sınırları var. Bu scooter'da bunu aşmıştık. İşte görüyorsunuz arkada kalan arkadaşımız hız sınırını aşamıyor. Ve bisikletli arkadaşımız ise neden onlara bir kural yok, değil mi? Belki de onlara da bir kural gerekecek.